Cumhurbaşkanı Erdoğan, Afrika turunun ikinci durağı Mozambik'te devlet töreniyle karşılandı. Kameralara renkli anlar yansıdı. Erdoğan daha sonra Mozambik Cumhurbaşkanı Filipe Nyusi ile bir araya geldi. İki liderin görüşmesinde öne çıkan başlıklardan biri Fethullahçı terör örgütüydü.
on beş Temmuz gecesi darbe teşebbüsünde bulunan Fethullahçı terör örgütü ile mücadeleyi de konuştuk. Ve bu konuda kendilerinden özellikle desteklerini istedim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ziyareti sırasında Afrika topraklarının yıllarca egemen güçler tarafından sömürülmesine dikkat çekti.
Zira Türkiye'de defa
Bu kapsamda Mozambik'e de Uluslararası Para Fonu I M F ile ilgili tecrübelerini aktardı.
veyahut da güçlüklerin geçici olduğu kadar paylaştım. Çünkü göreve geldiğimizde bizim I M F'e borcumuz yirmi üç buçuk milyar dolardı. Şu anda Mozambik'in de yaklaşık bir buçuk milyar dolar borcu olduğunu öğrendim. Tabii bir faiz ve enflasyon sarmalının olduğunu da gördüğüm için bu konuda da nasıl biz buralardan sıyrıldık ve bu konuda ne gibi adımlar atılması lazım, bunları da paylaşma fırsatımız oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan iki ülke arasındaki ticaret hacminin hızla büyütülmesi gerektiğinin altını çizdi.
Biz de Türkiye olarak bu süreci yeterli bulduk. İlk etapta Mozambik Türkiye arasındaki bu ticaret hacmini iki yüz elli milyon dolara, ikinci etapta ise bu ticaret hacmini beş yüz milyon dolara çıkarmamız, inanıyorum ki her iki ülke için de isabetli olacak.
Erdoğan iş dünyasına da Mozambik'teki fırsatları değerlendirme çağrısında bulundu.